Burada çok yaşlı ceviz ağaçları var. Ancak hiç verim alamadıklarını söylüyorlar. Burada oldukça kalın ve yaşlı bir ceviz ağacı. Yaklaşık belki otuz kırk yaşında, belki de elli yaşında bir ceviz ağacı. Ee, tamamen altı taban akan bir su var. Bu sudan dolayı çok sağlıklı beslenmiş ve e, güzel gelişmiş. Kabuk altı aşısı metoduyla buna çeşit değiştirme aşısı yapacağız. E, kalemlerim üzerinde özellikle e, bir, iki, üç, iki veya üç göz olmasını ve onun dışında kalemi anaca yerleştiğimde ya da büyük ağaca yerleştirdiğimde belli bir kaynama mesafesi olabilecek geniş bir yüzeyli olarak tercih ettim. Bu şekilde üç göz üzerinden aşağı yukarı on on iki santim, on beş santime kadar kabuk altına yerleştirme yapacağımız bir mesafede kalemlerimi hazırladım önceden. Yüzey tespiti yapmak istiyorum. Kalemi yerleştirebileceğim ideal bir e, yüzey bulmak istiyorum. Burada da görüldüğü gibi şurada çok kabuklaşmış mantar dokusu var. Ciddi bir sertlik bu. Bu aynı zamanda kabuğun yanlış açılmasına da neden oluyor. Bu nedenle e, burada bir ön testereyle özellikle e, kabuk, canlı kabuk dokusuna kadar testereyle bir e, yatak hazırlamak istiyorum. Burada motorlu hızların ölü doku oluşturduğu alanlara da bir temizlik her zaman aşı başarımıza etki eden bir faktördür. Şimdi burada testeremizi açtık. Bıçakla kabuğun odunsu kısma kadar yarıldığından emin olmak istiyorum. Ve bıçakla darbeler veriyorum ki odunsu kısma kadar ineyim. Aksi halde kabuk kalktığında lifli kısım kalemi sıkıştırdığı için aşı başarısını etkiliyor. Zaten kalemi yerleştirirken kılavuz da kullanacağım. Onu anlatacağım şimdi birazdan. Şimdi şuradan bir kaldırma çalışması yapıyorum. Bu şekilde kabuğun kalkıp kalkmadığını, e, kalemimizi nasıl kabul edebileceğini görmüş oluyoruz. Ben buradan kılavuzum için bir yatak hazırlıyorum. Şimdi bunu buraya normalde kalemi de koyabilirim. Ancak kabuk kalınlığı gerçekten ciddi bir kalınlık ve çok bir e, ciddi bir güç ve baskı uyguluyor kaleme yerleştireceğim zaman. Bu baskıdan özellikle kalemin üzerindeki canlı doku, kabuk dokusu etkilenmesin diye kılavuz kullanıyorum. Aksi takdirde daha ince ve daha canlı dokusu ve bu mantar dokusu olmayan ağaçlarda kabuğu yerleştirdiğimizde kaymak gibi yatağına oturuyor.
Bu arada bir şey göstermek istiyorum burada. Burada kalemimi hazırladım ancak soğuk etkisi gördüğüm bir etki var burada. Tam kabukla kalem arasında juglans maddesi kararma yapmış. O nedenle bu tarz kalemleri kullanmıyorum. Bazen kalemlerimiz e, kurtlu çıkabiliyor. E, bu nedenle e, bu kalemi kullanmıyorum. E, çünkü bir şekilde bir etmenden dolayı zarar görmüş. Bunu kullanmıyorum. Kalemin üstten uca doğru hafif incelerek ilerlemesi, uç kısımda da sivri bir e, kesim yapılarak anaç üzerinde, ağaç üzerinde rahatça ilerleyebilmesi için bir e, kesim yapacağım. Şu kesim, şu girişteki kesim özellikle kalemin aşı tuttuktan sonra yarasının onarmasında çok etkili oluyor. O nedenle ucu sivri bile olsa bu kesimi yapmakta fayda var. Arayı doldurduğunda gerçekten güzel bir aşı olmuş oluyor. Bu şekilde kalemin anaçta ilerleyebilmesiniz için kalemimiz bu. Şu yüzey, şu yüzey mümkün olduğunca az bıçak darbesine sahip olmalı. Anaçta daha rahat kaynama yüzeyi oluştursun diye. Şimdi ben kalemimi hazırladım. Anacımla yarmayı gerçekleştiriyorum. Evet, şimdi özellikle bu kalem anaca girdiğinde bu karşıki duvarla kalemimiz daha iyi örtüşsün diye şuradan çok ince bir kesim yapıyorum. Örtüşmeyi sağlayabilecek yüzeyleri ayarlıyorum. Bazen kabuk kalktığında şu açıdan kaleme otursun diye istersek yaparız, istersek yapmayız. Şöyle bir kesim yapabiliriz. Buradan da bir kaynama gerçekleşir. Ancak bu kesimin odunsu kısma kadar inmesi gerekiyor. Kalemimizi bu şekilde yerleştirdik. Şimdi daha önce bahsettiğim yarma açısı bu. Şimdi bu açı, şurada bir açı oluşuyor, bir yarık oluşuyor kalemi yerleştirdiğimizde. Burayı bir kısmını kapatacağız macunumuzla ama e, bu açı bizim bir sonraki kalemi koyacağımız noktayı etkiliyor. Çünkü e, bazen e, daha büyük ağaçlarda bu oldukça ciddi veya kalem kalınsa çok ciddi bir yarık oluşturuyor. Bunun buraya tutunabileceği yaklaşık bir karıştan bir sonraki kalemi yerleştirirsek daha rahat bir kalem yerleştirme yüzeyi, bunun da gövdeye yapışık bir e, yüzey oluşturmasını sağlıyor. Bir sonraki kalemimize geçelim.
Burada yüzeyin tıraşlanması ve temiz bir yüzey oluşturulması çok önemli. Kalem için bir yatak hazırlamak istiyorum. Mantar dokusunu temizleyelim. Yatağı bıçakla çiziyorum. Lifler aksi takdirde kalem yerleştirme sırasında tam kesilmezse kalemin önüne dolanıyor. Bu arada bıçağınızın sağlam olması lazım kabuk kaldırabilmek için. Aksi halde kırılabilir. Çok güçlü çünkü, gerçekten güçlü. Bıçakla kalemin yandan biraz kaldırıp kılavuzumu araya yerleştiriyorum. Bu arada kalemimi hazırlamak istiyorum. Bu defa bu aradaki yarılmayı rahat görülebilmesi için kalın bir kalem kullanacağım. Kalın kalemi kullanırken burada boynuzlu gözümüz olduğunu görüyorum. Boyunlu göz. Boyunlu gözü temizliyorum. Bazıları kırılmış. Yine kalemin rahatça yerine oturabilmesi için ve kendi yatağına oturabil-, yerleşmesi için sivri bir kesim yüzeyi ve kalemin oturacağı yanaktan tatlı bir kesim alıyorum. Şimdi kılavuzumu yerleştiriyorum. Kalemime yatak hazırlaması için kalemi yerleştirip, gerçekten burada kabuk çok güçlü bir direnç gösteriyor. Kalemimizi yerleştirdik. Şimdi burada bu yarma açısını bir daha göstermek istiyorum. Şimdi kalemi anaca yerleştirdiğimizde İkide bir anaç diyorum çünkü e, bizim aşı yaptığımız kök kısmı genelde anaç olarak isimlendirilir. Ağaç aslında ama anaç da ağaç da her halükarda bizim aşıyı yaptığımız kısım olarak nitelendiriliyor. Şimdi kalemi ağaca yerleştirdiğimizde e, kabuğun kaldırılmasından doğal doğan e, belli bir açı oluşuyor şurada. Bu açı en az açın yarığın başladığı noktada en az on on beş santimlik bir kısım olacak ki bu kabuk gövdeye e, güçlü bir şekilde tutunsun. Aksi halde olduğu gibi kalkıyor ve kurumaya e, yüz tutan bir kabuk görünümünü alır ve çok ciddi derecede de aşımızı etkiler. Bu, e, bu ağaç için çok ciddi bir yarık, e, ciddi bir yara. O yüzden e, bundan sonraki kalem arasına aşağı yukarı bir, bir buçuk santim, bir, bir buçuk karış gibi bir mesafe bırakıyoruz. Şimdi üçüncü kalemimizi takıyoruz. Gövdeden aşağı doğru kesimimi yapıyorum. Hiç mantar dokusuna rastlamadan bu tarafın güney olduğunu, bu tarafın da kuzey olduğunu e, ağacın soğuğa verdiği tepkiden anlayabiliyorum. Odunsu kısma kadar iniyorum ve kılavuzumu araya yerleştiriyorum. Tam yerleştirmeden bir kalem hazırlığı yapmak istiyorum. Şimdi burada kalemi yerleştireceğim zaman biz bağlama yapıyoruz. O bağlamaya uygun olsun diye dışa açılmadan kalemin gözleri de dışa gelişmesin, içe gelişsin diye kalemin eğik yüzeyi içeri bakacak şekilde bir kesim yapmayı daha uygun görüyorum. Burada sizin kanaatiniz hepsinden önemli. Kalemi farklı açılardan yerleştirdiğimizde daha rahat anlayacaksınız. Zannediyorum bu altı tane kalem alabilecek büyüklükte bir ağaç. Kalem takarken ne kadar fazla takarsanız bu büyüklükte bir, bir ağaç için başarı şansınız o kadar artacaktır. Duvardan kesimimi tamamlıyorum. Çok ince. Kılavuzum yatağını hazırladı. Bu arada kılavuzun neyden yapıldığını düşünen için kızılcık ağacından yaptım. Onu da söyleyeyim. Evet. Bu kalem de tamam. Geçelim dördüncü kalemimize.
Evet, dördüncü kalemimize geçiyoruz. Dördüncü kalemim yine e, bir sonraki, bir önceki kalemden belli bir mesafede. Burada mantar dokumuz başladı. Ben o yüzden testereyi elime aldım. Allah'tan testere var, yoksa baltayla veya motorlu te-, motorlu testereyle girmek gerekiyor. Testere güzel bir çizim yapıyor mantar dokusunda. Şu kesim gerçekten çok önemli. Çünkü kestiğim yüzeylerde şuradan olduğu gibi kendisini örüyor. Bu düzgün yüzeyde. Zaten aşı yapıldıktan sonra şu temizlediğim kısımla temizlenmeyen kısım arasındaki fark oluşan kallus dokusundan belli oluyor. Kalem için çizgimi açıyorum. Bu defa kalemimi farklı yerleştireceğim. Bir de burada bir şey söylemek istiyorum. Mutlaka kalemi yerleştirirken bu taraf düz duvar, bu taraf açılacak şekilde, bu şekilde olursa daha iyi. Bazen e, çift kanatlı açıldığında yine bura ortadan e, kalkabiliyor. O yüzden e, bir taraf bir kalemin duvarı, diğer tarafta bir kalemin e, arka tarafına gelen kısım, yerleştirildiği kısım olacak şekilde açılım yaparsak kalemi korumada çok daha başarı elde ediyoruz. Bunu da kalemini hazırlayayım. Bu şekilde kesimimizi yapıyoruz ve kılavuz için bir bıçakla yüzey hazırlıyorum. Kılavuzumu aşağı doğru yerleştiriyorum. Liflerin şurada kalktığını görürsünüz. Bunlar önemli. Bunlar aşı başarısını etkiliyor.
Şimdi bakın, burada tıraşladığım yüzeyde aşı tuttuktan sonra buradan kestiğim yüzey boyunca burayı bu şekilde kallus dokusuyla kaplar ve çok hızlı gelişmesine neden olur kalemin. O yüzden buradaki temizlik çok önemli. Şimdi bazen kesimden kaynaklanan kalemi sağa sola ittirebiliyor. O yüzden şu aradan gözleyerek kalemin iyice oturup oturmadığını test etmem gerekiyor, izlemem gerekiyor. Oturmamışsa hafif sağa sola oynatarak iki duvarın güzelce e, yanak yanağa değdiğini görmem gerekiyor. Bir diğer kalemime geçiyorum. Şimdi bakın burada duvar oldu. Burada yine açım yapacağım. Bu şekilde açarsam bir duvar bir açım, o şekilde kalem sağlığı ve kabuk sağlığı için gayet iyi oluyor. Beşinci kalemimize geçiyoruz. Beşinci kalemin kesimini yaptım testereyle. Bıçakla kabuğa kadar çiziyorum. Kabuğu çakının kenarıyla kaldırıp kılavuzumu yerleştiriyorum ki bana kalemime yatak hazırlasın. Bazen bu mantar dokusu çok sert olduğu zaman buradan kırma yapıyor. O yüzden kılavuzla girmek her zaman avantaj. Bu arada boynu gözü kesiyorum ki o sürgün vermesin. Alttaki uyuyan gözler sürgün versin. Evet. Daha güzel bir doku çıktı buradan.
Kamerada göster abi şimdi.
Şimdi böyle kontrol etmekte fayda var. Bazen eğri kesim olabiliyor. Bazen e, kalemin alt ucu, sivri ucu daha kalın olabiliyor. Böyle bir incelemekte, bir göz gezdirmekte hatayı en aza indirmek açısından fayda var. Evet. Kılavuzu çıkartıyorum. Duvar kısmına bir kesim yapıyorum. Ve kalemimi yerleştiriyorum. Bu arada yine ben riskimi azaltmak için şuradan bir kesim daha yapıyorum. Şöyle bir şey de düşünebilirsiniz. Şimdi biz bunu buraya takıyoruz. Şuradan ve şuradan karşılıklı kallus oluşturarak bu kaynama yapıyor.
Buradan da kaynarsa veya buradan yapmazsa buradan yapabilir. Bu başarı şansımızı artırıyor. Bunu her zaman açmıyorum ama buradan kaynaması yeterli. Ancak sanki iki yüzeyli çivili aşılarda olduğu gibi yapmak yerine şunu yaparak bu aşıyı da tercih edebilirsiniz. Bu arada bu kabuk altı aşısı istediğiniz kalem aşılarına cevap veren, kalem aşılarının başarıyla uygulandığı bütün aşılarda rahatça uygulayabileceğiniz bir aşı. Bu arada işte tam da söylediğim şey başıma geldi. Oradaki lif orada kalemin tam karşı duvara yapışmasını engelliyor. O yüzden kesim yapacağım. Evet. Bir orada şey varmış, budak. Gizli göz. Kılavuzla orayı temizleyelim. Bu iyi oldu çıktı. Evet. Temizledik. Pratikte bu kadar uzun sürmez ama daha rahat izleyicilerin anlayabilmesi için biraz üzerinde duruyoruz. Evet. Şimdi gayet güzel oturdu. Buraya kadar aşılarımız tamam. Şimdi macunlamaya geçeceğiz. Bağlayıp aşımızı bitireceğiz. Biz aşı yaparken şunun önemine vardık. Anadolu'da aşı noktalarına çamur sürülüyor. Bildiğimiz çamur. Bu çamuru e, eskilerden öğrendiğimiz kadarıyla e, özellikle köylerde toprak sıva yapılan e, kil materyal. Bu materyali e, güzelce çamur haline getirip birkaç gün dinlendirdikten sonra tabiri e, itibariyle mayalandıktan sonra kullanım haline e, geliyor. Bu şekilde sizin kendi çamurunuzu yapabileceğiniz gibi e, özellikle aşı başarısında e, oldukça etkili bu çamur. E, hem aşının izole edilmesi hem aşıya çamurun içerisindeki belki bitki besin maddelerinin e, faydası nedeniyle hem de kil olması itibariyle mikrobun, mikropların aşı noktasına e, zarar vermesini engellemesi dolayısıyla olduğunu düşündüğüm bir e, faydası var. E, çamurla yapılan aşılar oldukça başarılı. Yine kil esaslı bir macunum var. Bu macunla ben aşı noktalarını kapatmak istiyorum. Ancak aşı noktaları kapatılırken e, tamamen kapatmıyoruz. Şimdi sürerken anlatacağım. E, mutlaka aşı noktasının hava alması gereken e, alanlar olması lazım. O nedenle e, bazı püf noktaları var. Onları macuna sürerken anlatacağım. Şimdi birinci derecede e, macunu sürüyoruz ama özellikle ileride ağlama olur diye birkaç santimlik ağlayacak noktalardan yine boşluk bırakıyoruz. Bu yardığımız noktalardan ağlama gerçekleşsin diye. Şimdi büyük yarıkların olduğu yere yine bir miktar boşluk kalacak şekilde, hava alabileceği şekilde macunumu sürüyorum. Tamamen kapatmıyorum. Çünkü hava gerekiyor aşının tutması için.
Ve burada yine bir diğer aşım. Burada bir santim, yarım santim boşluk kalıyor. Şu yarma açısına hava alacak şekilde aşımı sürüyorum. Aşı noktasının ışık almasını da engelleyecek bir yapısı var. Belki güneş yakması etkiliyor olabilir aşı noktasını. Şu boğaz kısmını tamamen kapatmıyorum. Biraz hava girsin. Her ne kadar toprak diyecek olsak da toprak içerisinde de hava alabilecek bir boşluk kalmış oluyor. Macunlama da bu şekilde. Şimdi e, ağacımızı e, aşı bağıyla bağlamaya geldi sırası. Burada e, aşı bağının birkaç e, faydası var. O kadar gerdirmeye gerek yok. Şimdi alttan birkaç santim e, kalsın yarıkların. Oradan ileride belki ağlama olursa ağlayan su tahliye olsun diye bir boşluk bırakmak gerekiyor. Bu arada kil sürdüğüm bütün alanları kapatıyoruz. Şöyle biraz taşsın. Evet, güzel. Bu arada bu tamam. Toprağımızı koyma, koyacağımız için çamurumuzu, toprağımızı korumaya alacak. İki tur yeterli. Kalemlere değmeden. Güzel. Şöyle kalemlerin üstüne doğru şöyle. Şimdi bu topraklamayı şunun için yapıyoruz. Biz aşı yaptığımız mevsim serin. Bu serin mevsimde gece gündüz sıcaklıkları arasındaki farktan kalemimiz etkilenmesin. Onun dışında güneşin yakıcı sıcağı bizim kalemimize nem kaybettirmesin diye biz bu topraklamayı yapıyoruz. Genelde Anadolu'da çok toprak kullanmıyorlar. Kalemi anaca bağlandığı noktadan sıkıca sarıp hava almasını da bazen engelleyerek e, veya toprak altında bir gözü kalacak şekilde bağlıyorlar ama e, maalesef e, bu tam yeterli değil. Çünkü güneşin kızgın sıcağına, biz şu anda Nisan ayındayız. Artık havalar ısındı. E, bundan sonra güneşin bahar itibariyle yakıcı sıcakları e, kalemin üzerine vuracak ve kalemin kurutacak. Kalemi kurutmaması için işte gece gündüz sıcaklıkları arasındaki farktan da kalemin en az etkilenmesi ve sabit sıcaklıkta aşının kaynaması için bu şart. Bunu yapmakla da aşı bitmiyor. Yani tamam biz yaptık, e, tepelerine e, macun da sürdük, ilacımızı da sürdük, yeterli. Yapmakla bitmiyor. Esas mutlaka ve mutlaka aşıdan sonra kontroller gerekiyor. Ne kontrolü? Bir, özellikle toprağımızdaki nem kontrolü. Normal şartlarda ben e, aşı meraklılarına bu toprağı nemli tutun dediğimde kovalar dolusu buradan suyu döküp o suyun içerisinde çamur halinde akışa geçip kalemle e, anacın arasına sızıp çamur olarak defalarca kalemi çürüttüğüne şahit oldum.
O yüzden mümkün olduğunca kumlu veya milli toprak kullanıp hiç nem e, nemlendirmeye ihtiyaç duymadan bir e, model e, gerekiyor. Bu şekilde bizim kontrolümüzü azaltıyor. Ancak kontrolümüzü bitirmiyor. Neden? Çünkü şöyle bir durum söz konusu. E, kalemimiz muhafaza altında, evet, ama maalesef biz en az üç tane göz e, koyduk kalemlerimize. Bazen altı tane koyduğumuz kalemden üç tanesi sürgün veriyor, iki tanesi vermeyebiliyor veya bir tanesi vermeyebiliyor veya hiçbiri sürgün vermeyebiliyor. Aşıyı yapan, yaptıranlar bu aşı tutmadı diye artık aşıdan vazgeçiyorlar. Hayır. Altta iki gözümüz daha var. Ancak biz aşıyı kontrol etmediğimiz için toprak altında uyanan gözler, ki bir ay sonra falan bunlar patlayacaktır. Alt, toprak altında uyanan gözler üstte uyanmıyor, toprak altında uyanıyor. Toprağın altında biz kontrol etmezsek aşı tuttuğu halde toprak altında bu gözler boğuluyor. Ne yapmamız gerek? Kontrol etmemiz gerek. Şimdi macunlama işlemine geçiyoruz. Kalemlerin tepe noktalarını. Buradan esen rüzgarlar nem kaybına neden olabiliyor. Veya cevizin ciddi bir özü olduğu için böcek girebiliyor. O yüzden buraların kapatılması her zaman tercih meselesi. Cevizde, büyük bir ceviz ağacında çeşit değiştirme aşımız da bu şekilde.